Kur'an'ı Kerim'e göre Yusuf Aleyhisselam'ın hayat hikayesi. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselam'ın hayat hikayesi Yusuf suresinde şu şekilde anlatılmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Biz onu akıl erdiresiniz diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Sana bu Kur'an'ı vahyetmekle kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Halbuki daha önce sen bunlardan habersizdin. Hani Yusuf babasına, babacığım ben gerçekten rüyada 11 yıldız, güneşi ve ayı gördüm. Onlar bana boyun eğiyorlardı demişti. Babası şöyle dedi: Yavrucuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma, yoksa sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık düşmanıdır. İşte Rabbin seni böylece seçecek. Sana rüyada görülen olayların yorumunu öğretecek ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetlerini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da tamamlayacaktır. Şüphesiz Rabbin hakkıyla bilen, hikmet ve hüküm sahibidir. Andolsun Yusuf ve kardeşleri